Selamlar. Güzel haftamızın güzel burç yorumları için birlikteyiz. yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasının burç yorumları için birlikteyiz efendim. Ben elimden geldiğince e, size anlatmaya çalışıyorum. Genel havaları, neler yapabileceğinizi, avantajlarınızı. Siz de takiplerinizle, beğenilerinizle destek olursanız sayfalarıma çok mutlu olurum diyorum. Hatırlatmak istiyorum bunu öncelikle. Sonra gelelim haftanın burç yorumlarına. E, yükselen burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin. Yükselen ve Güneş Koç burçları. Sevgili Koç burçları, haftaya iletişim trafiğiniz oldukça hızlı başlıyorsunuz. Gerçekten kardeşlerle ilgili gündemler, efendim yolculuklar, aracınızla ilgili gündemler şeklinde hızlı bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Ama tabii ki bu haftanın en önemli olayı Yusufçuk günü ve Yengeç yeni ayı olacaktır efendim. Bu sizi hangi evinizden etkiliyor? Birçok yükselen Koç burcu, eğer ev almayı düşünüyorsanız, ev sahibi olmayı düşünüyorsanız, taşınmayı düşünüyorsanız, ev sahibi kiracı gündemleriniz varsa bunlar tekrar gün yüzüne çıkacaktır. Ailenizden ev almak için destek almak istiyorsanız bakın bu Yengeç yeni ayı ile ve Yusufçuk günü ile birlikte işte ev almak için para biriktirmeye başlamak, anne babadan destek istemek bunlar için oldukça pozitiftir. Evet, bir mücadele etmeniz gerekir ama sonunda da isteğinize kavuşabilirsiniz. Eğer yükselen koçsanız ve evle ilgili mevzularınız varsa e, duanızı edin, yardımınızı isteyin. Hem Allah'tan hem anne babanızdan diyorum. Ev, yuva konularında oldukça aktif olacaksınız. Bir, birçok yükselen Koç burcu e, taşınabilir, şehir değiştirebilir, atanabilir, yer değişikliği yapabilir. Bu şekilde gündemleri olacaktır. Yükselen ve Güneş Boğa burçlarına geldiğimizde sevgili Boğa burçları haftaya para ile ilgili konularda oldukça aktif başlayacaksınız. Ekonomik gündemleriniz olabilir, almalar, vermeler, alışverişler şeklinde. Zaten Venüs de Boğa burcunda olduğu için biraz şanslısınız. Para geleceğe benziyor size. Zaten Yusufçuk günü ve yeni aya geldiğimiz zaman iletişim evinizde gerçekleşiyor. Eğer ticari başlangıç yapmayı düşünüyorsanız, alım satım yapmayı düşünüyorsanız, efendim yaptığınız işi büyütmeyi düşünüyorsanız, araç alma gibi bir planınız varsa lütfen Yusufçuk gününde buna niyet ederek kenara para koyun, alım satım yapın. E, efendim yolculuklar, e, gitgeller, araçlarla ilgili gündemler, kardeşlerinizle ilgili pozitif gelişmeler olabilir. Birçok yükselen Boğa burcunun kardeşi evlenebilir diyorum. İnşallah güzellikler getirsin. Yaptığınız işin reklamını yapmayı düşünüyorsanız sevgili yükselen Boğa burçları, yine bu Yusufçuk günü ve yeni ay sizin için çok pozitif. Lütfen bu alanlarda özellikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Yükselen ve Güneş İkizler burcuna geldiğimiz zaman sevgili İkizler burcu haftaya biraz kendinize önem vereceğiniz, kendinizle ilgili e, harekete geçmek isteyeceğiniz bir başlangıç yapıyorsunuz ama Mars'tan biraz e, bir e, şeyiniz var, kare açınız var. Lütfen hareket ederken mantığı da devrede tutmayı unutmayın diyorum sizlere ve geçmiş takıntılardan uzak durun diyorum. Yusufçuk gününe geldiğimiz zaman ve tabii ki yeni aya para biriktirmenizi tavsiye ederim sizlere. Mutlaka sevgili yükselen ikizler çoğalsın, bollaşsın, bereketlensin niyetiyle Para olur, döviz olur, altın olur, neye gücünüz yetiyorsa burada e, para ne kadar diye düşünmeyin. Yani elli lira, yirmi lira ne kadarınız varsa, ne kadar koyabiliyorsanız kendinize bir kumbara edinin. En çok para biriktirmesi gerekenin siz olduğunu hatırlatmak istiyorum sevgili ikizler burçları. İnşallah paranız bollaşacaktır, bereketlenecektir. Evinize gıda alışverişi de yaparsınız. Bu arada hemen hatırlatmak istiyorum. Efendim detaylı olarak haritanızın bu Yusufçuk günü ve yeni aydan nasıl etki aldığını e, öğrenmek istiyorsanız danışmanlık almak için D M'den benimle iletişime geçebilirsiniz. Yükselen ve Güneş Yengeç burçları. Sevgili yengeç burçları, haftaya maneviyatın yüksek olduğu, daha ruhani olduğunuz, dualar, ibadetler, meditasyonlar, mumlar yakmalar şeklinde başlayacaksınız. Hisleriniz oldukça güçlü. Yeni ay ve Yengeç burcundaki Yusufçuk gününe geldiğimiz zaman zaten hani o yengeçlerin yüzü ne zaman gülecek, yengeçlerin yüzü ne zaman gülecek? Artık yengeçlerin yüzü bu Yusufçuk günü ve yeni ayla da bir yıl boyunca gülmezse hiç kusura bakmayın, siz gülseniz de farkında değilsiniz diyeceğim size. Gerçekten çok pozitif, gerçekten çok güzel etkiler alacaksınız. Genişleme, büyüme, fark edilme, efendim beklediğiniz kariyer gelebilir, efendim beklediğiniz evlilik gelebilir, beklediğiniz çocuk gelebilir. Gerçekten yengeçler açısından çok iyi. Ben eğer bir yükselen yengeç burcu olsaydım hiç durmadan iki bin yirmi altı yazına kadar istediğim her şeyle ilgili çaba harcardım. Çünkü gerçekten de istediğiniz şeylerin olma potansiyeli çok yüksek. Değerlendirin diyorum. Yükselen ve Güneş Aslan burçları, sevgili Aslan burçları, haftaya efendim sosyal olacağınız, gezeceğiniz, tozacağınız, etkinliklerden etkinliklere koşacağınız bir başlangıç yapıyorsunuz. Oldukça hareketli olacaksınız. Arkadaşlarınızdan güzel destekler görebilirsiniz. Yusufçuk günü ve yeni aya geldiğimiz zaman, Yusuf bu Yusufçuk günü sevgili yükselen Aslan burçlarını ve yeni ay bir yıl boyunca efendim ruhsal olarak kendini arama, kendini bulma, belki biraz yalnız kalma isteğiyle birlikte kendini keşfetme, kimler benim için faydalı, kimler benim için zararlı, hangi işleri yapmalıyım, hangi işlerden uzak durmalıyım kararlarını verebileceğiniz, korumanın yüksek olduğu, e, manevi olarak yüceleceğiniz, e, ruhsal şifacılığınızın artacağı, belki de meditasyon, işte Reiki gibi gerçekten ruhsal şifacılık, enerji çalışması eğitimleri alabileceğiniz ve de e, bunları yapabilecek bir konuma geleceğiniz bir görünümdür. Eğer böyle eğitimler almayı düşünüyorsanız sevgili yükselen aslan burçları, sizin için çok uygun bir zaman. E, efendim ruhsal olarak çok dönüşeceğinizi ve genişleyeceğinizi, olgunlaşacağınızı söyleyebilirim. Umarım en güzel şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Ve ben size en çok dua etmesi gerekenin yükselen aslanlar olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Yükselen ve Güneş Başak Burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Başak Burçları, bu hafta işinizle ilgili koşturmacalı ya da annenizin babanızın konularıyla ilgili biraz koşturmacalı başlayacaksınız. Biraz oralarda patronla, yöneticiyle, anne babayla atışma durumlarınız olabilir. Lütfen sakinliğinizi korumanızı tavsiye ediyorum sizlere. Takıntılardan uzak duralım. Mars zaten Başak Burcu'nda tam istediğiniz gibi hareket, hareket enerjiniz olacaktır. O yüzden bu hareketleri pozitif şeylere değerlendirin diyorum. Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki yeni ayı ve Yusufçuk günüyle birlikte sosyal çevrenizi genişletin. Bol bol gezin.
Yeni insanlar tanıyın. Hayallerinizi gerçekleştirmek için lütfen cesur olun. Kendinize vakit ayırın bak yükselen Başak Burçları. Siz çok çalışıyorsunuz gerçekten. Çalışma eğilimindesiniz ama birazcık da hayatın dinlenmek, mola vermek, eğlenmek de hayatın önemli parçalarından biridir. Bunu unutmamanızı tavsiye ediyorum ben. Hayalleri için en cesur harekete geçmesi gereken burcun yükselen Başakları olduğunu düşünüyorum. Planladığınız şeyler için mutlaka harekete geçin diyorum. Umarım dualarınız kabul olsun, planlarınız gerçekleşsin diyorum. Danışmanlık almak isterseniz D M'den iletişime geçin. Beni Instagram, YouTube kanalımdan takip eder. Efendim beğenilerinizle, yorumlarınızla, paylaşımlarınızla hem bana destek olur hem güzel bilgilerin yayılmasına vesile olursanız çok teşekkür ederim. Umarım hepimizin duaları kabul olsun. Hepimize güzellikler gelsin diyorum. Ee, size bolca sevgilerimi gö- gönderiyorum. Hoşça kalın.